Yani o gün bayram namazını kılamadık. Bilal Şahin Beyefendi buna çok üzüldü. Biz de üzüldük. Köye geldi. Köy halkına dedik kendisi, ben de şahitim çalıştığım için. Bu köye ne istiyorsunuz? Nereye bir cami istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz diye kendisi sordu. Allah razı olsun. Bir buraya cami istediler. Bir buraya cami istediler. Okul istediler. Ve camilerimizde çok şükür namazlarımızı, ibadetlerimizi güzelce yaptık. Böylece bir anım oldu.
Devam ediyoruz muhtarım.
Hacı Kars kardeşimizin evi.
Evet. Devam et. Onları sayarak devam et.
Akabinde Osman Barış abimizin evi. Hasan Barış abimizin evi.
Osman Ünal,
Osman Ünal, rahmetli Osman Ünal kardeşimizin evi.
Çavuş Saraç'ın evi.
Akabinde İsmail Tekcan abimizin malikanesi.
Balıkçılar tatil mi yapıyor muhtarım?
Balıkçılar soğuk olduğu için tatil mi?
Alaaddin Yaşar kardeşimizin evinde bayrak da dalgalanıyor. Sağ olsun kendisi. Muharrem, Sobacı Muharrem derler. Onun evi burası da. Burası da hayırsever iş adamımız Bilal Şahin Bey'in okula yapmış olduğu bir lojman. İki konut halinden meydana geliyor.
Mehmet Ünal evi rahmetli.
Rahmetli Mehmet Ünal abimin evi. Osman Saraç kardeşimizin evi. Bilal Şahin abimin evine doğru inmekteyiz.
Şemsettin Özenci.
Şemsettin Özenç amcamın evi.
Hocam
Bilal abimin kendisine yapmış olduğu Paşa Konağı.
İnşallah Rabbimden diliyorum hayırlarının devamı gelir. Çünkü bizim Bilal amca gibi insana çok ihtiyacımızın olduğunu huzurlarınızda beyan ediyorum. Burası bizim köyümüzün kabristanlığı. Yatanlara Allah kandım diyenece rahmet eylesin. Rabbim rahmeti ile muamele eylesin. Kabirlerini pir nur, makamlarını cennet eylesin. Eski Esenli, eski Esenli, eski Esenli şu anda suyun altında. Gördüğümüz Adahüyük deriz. Köyün ortasındaydı. Akabinde belediye binamız, camimiz, karşıda Esenli Tarım Ürünleri, İsmail Tekcan abimin evi, Necip Kars abimin evi, Gazi Kars abimin evi, Başollar, Ünallar, daha karşıda ofis binamız vardı. Şu anda işte görmüş olduğunuz manzara eski Esenli bu sulara gömülmüş vaziyette. Balıkçılarımız da zaten buz nedeniyle suya inemiyorlar.
Bu karşıda gördüğümüz kale. Köyün yani iki tane hüyükten bir tanesi. Onun üstünde de evler vardı. Taşlar görüyorsunuz uçmuş durumda. Onun yan tarafından böyle ana yol geliyordu. Orası Ali Gökoğlu abimizin evinin odası. Oradan devam ediyoruz. Belediye binamız iki katlı. Arka tarafındaki hemen camimiz, minaremiz uçtu. Karşıdaki kalan evler eski evlerimiz tabi oradan başlıyor. Bir iki tane Memduh Ünal abimizin evi. Zülfikar Yaşar'ın evi. Oradan Saraç Tarım Kooperatifi. Oradan eski şeylerimiz, köylerimiz. Yani karşıda kalan uçmayan evlerimiz. Bura komple köyümüzdü bu şu an şu bölge.
Karşıda zaten evlerin üst tablolarını görüyorsunuz. Mezarlığımız uzak böyle. Buramız hep tarım alanları işte, köyümüz şu olduğu yerdi. İki tane camimiz vardı eski köyümüzde. Birisi bayrağın olduğu yerdeydi. Uçtu. Tamamen kapandı. Ortaokulumuz, ilkokulumuz hemen şurada görüyorsunuz bak, ağaçların altında çatısı gözüküyor. Orası ortaokuldu. Yani işler acısı bir şey. Biz bu baraja bir köprü istiyoruz yıllardır. Köylümüzün istediği 50 kilometre yeri dolanıp çiftçi kardeşlerimiz karşı köye geliyorlar. Yani yarım kilometre yeri 50 kilometre dolanıyoruz. Oraya çiftçilik yapmaya gidiyoruz. Sabah altta kalkıyorlar. Arkadaşlarımız da buradalar.
Aslında buraya köprü olsa çok iyi olur. Çok da güzel olur yani.
Yani biz onu yıllardır istiyoruz ama işte çiftçi abi kardeşlerimiz de burada.
Şimdi şu beni de çekiyor mu?
Tabii.
Şimdi karşı tarafta kabristanlığımız var. Bak hemen orada bir 50 metre DSN doldursa biz 50 kilometre karşı tarafa traktörümüzle çiftçilik yapmayız. Ama biz bunu 22 senedir bu eziyeti çekiyor. Büyüklerimizden kaç tane muhtar, belediye başkanımız geçti, kaç tane muhtarımız değişti. Her yanımızda 6 kilometre Çamurlu köyümüz var. Kodallı çiftliğimiz var. Çavuş köyümüz var. Yanımızda Gedikasan'ımız var. Kısadan Büyüören'e dünden mesela ben gidemedim. Niye ki muhtarım Sayın Valimizin yanına vardığı halde harfiyetimizde çekebilirsiniz. Harfiyetimiz de burada olduğu halde hiçbir gelir gelmiyor buraya. Anca hoş geldin Sayın Valim diyoruz. Muhtarımızın yanında oluyoruz. Sayın Valim bakacak diyor. Hiçbir şeyini göremiyorum. Halen daha aynen karşıda görüyorsunuz evlerimiz kaldı. Arazimiz mesela iki ay sonra şeye başlayacağız. Çiftçiliğe başlayacak. Nohut pancar işine. Şimdi karşıdan bir arkadaş bizi tekneyle karşıya götürürse biz bundan geçeceğiz. Traktörlerimiz karşıda kalacak. Bu eziyetimizin halı ne olacak? Ben bunu soruyorum sayın büyüklerimize. Diyorum. Sayın muhtarıma veriyorum. Adım Harun Kars.
Şimdi zaten çiftçilik yapmak için insanlar gerçekten 60 kilometre yeri dolaşaraktan, tabii yollarımızın stabilize olduğundan dolayı. Sayın Valim, sayın büyüklerimden de bunu talep ediyorum. Yani bu yollara bir güzellik getirmelerini şube müdürlerimiz olsun. Tamam, her ne kadar üstüne düşseler, eğilseler de tabii ki yani belirli bir çözüm bulamadık.
İnsanlar bu konularda gerçekten çok muzdarip. Ha buraya bir köprü talebimiz gerçekten çok büyük ihtiyacımız var yani. İnşallah bunu büyüklerimiz duyar, görürler. Hele de iş adamımız Sayın Bilal Şahin'den de özellikle bu taleplerimiz de olacak inşallah. Kendilerinin bu konuda bize yardımcı olmalarını gerçekten istiyoruz. İnşallah yaptıkları hayırlar ile yapacaklarından Allah razı olsun diyorum. İnşallah memleketine döneceğine inanıyorum. Ha bura bizim doğup büyüdüğümüz köyümüz. Burada sen ben değil biz varık, biz yaşıyoruz. Tabii ki belirli yatırımlarının olduğunu biliyorum. Her yerde diyorum ya, Medine'de hurma bahçesinde ben onun nefesini hissettim. Eğer orada nefesini hissediyorsam burada da hissetmek istiyorum yani. Kendisine de aracılığınızla teşekkür ediyorum. Allah